Selamlar dostlar, Age of History üçe Summer yeni moduna kaldığımız yerden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölüm, bu arada beşinci olmuşuz. Bir önceki bölümde e, Lübnan'dan toprak e, almıştık. Birazcık da fazla toprak almıştık. Ulan siz bana ne yapabilirsiniz ki? Bak bak, dünyada savaşlar var. Ne oluyor? Savaş değil ya, şeymiş. İsyan, isyancılara veriyorlarmış. Dünya sınırları hiç değişmemiş arkadaşlar. Dünya sınırları aynı. Yani ben buna çok şaşırdım. Ben bir Çin'den ne bileyim Tayvan ya bir birazcık birazcık sönük. Birazcık sönük. Ben oyunun bu aşamasına daha fazla aksiyon bekliyordum. Mesela Kıbrıs hala asker basamamış. Kıbrıs'ın hala bir askeri, Güney Kıbrıs'ın hala bir askeri gücü yok. Dünyadaki tüm savaşı ben üstleniyorum şu anda. Artık Kıbrıs fethi. Yani gel kardeşim gel. Gel artık Kıbrıs fethi. Artık Kıbrıs'ın tamamıyla fethi. Yeter ya. Yeter, kuruduk ya. Vallahi kuruduk ya. Oğlum benim çok fazla toprağa ihtiyacım var. Gerçekten çok fazla toprağa ihtiyacım var. Başka türlü olmuyor. Vallahi bak. Ve şu an farkındaysan şey yapıyorum hani. Ver ulan parayı. Bir altın artık şey yapacak durumda değilim. Anlatabiliyor muyum? Ulan artık kardeşim bana her şeyi verin. Aynı anda verin. Umurumda değil yani. Yok işte ona basayım da inşaat loncası basayım da her şey sıfırlansın. Birkaç arkadaş şey yazmış. İnşaat loncasını bence kullanma yazmış ama ya zaten bu saatten sonra hiç önemli değil de. Ee, abi yapay zeka kullanıyor. Siz e, Birleşik Krallık'la Fransa'nın bu ekonomilere normal şekilde gelebileceğini mi düşünüyorsunuz? Birleşik Krallığın nüfusu on milyar olmuş ya. on milyar nedir ebesininki ya? Abi Ukrayna mesela niye bu kadar güçlü? Ve Ukrayna niye saldırmıyor şu anda? Saldırsa anasını bile düdükleyebilecek bir güçte. He, şunu yapıyoruz. Kurayım mı Kıbrıs Krallığı'nı? Kıbrıs Krallığı. Dı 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 dım. Kıbrıs Krallığı'nı kurduk abi. Burası artık bir krallık. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Kıbrıs Krallığı'na geçmeseydik de olurmuş gibi ama her neyse. Şimdi arkadaşlar bunu bir düzen, buradaki her şeyi bir düzenleyeceğiz. Öncelikle tüm askerleri, ön cephe askerlerini silip hepsini S S doldurabilirim. Çünkü S S'in tüm yetenekleri daha iyi. Hareket hızı, saldırı menzili. Saldırı menzili bir ne oğlum ya. Kuşatmayı. Her şey daha iyi. Tüm ön cephe askerlerini, abi bir şey söyleyeyim mi? Bunları hadi bakalım.
Rock your body. Rock your body. Come on, come on, rock your body. Tut, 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 tut. Tamam, şimdi mekanizeleri sileceğiz. Yeah. Öncelikle bunları bir silelim. Bunları silmek de ayrı bir şey. Birimleri dağıt. General yok. Keşke dağıtı seçip bunları seçseydim. Boşu boşuna iki kere seçmemiş olurdum. Bir yandan bir yandan S S basmaya başlansın. Bir yandan S S basmaya başlansın. Dağıtırken şey olmasın. Hani çok güçsüz gözükmeyeyim. Diğer ülkeler saldırmasın. Bir şeylerde dünyanın en büyük üreticisi olduk. Bir şeylerde deprem oldu. Anlamıyorum. Tamam, S S askerlerim şeyleri alıyor. Yerlerini alıyor yani. S S askerlerine daha da basacağız baba. Bas kardeşim bas. Çünkü bir, bir bu kadar da F G göndereceğiz buradan. S S askerleri galiba Nazi askeri. Ee, ama yapacak bir şey yok. En güçlüleri onlar. En mantıklıları onlar. O yüzden bunları göndereceğiz arkadaşlar. Ben her zaman en mantıklı orduyu dayatırım. Bunlar bir basılsın. Tamam. Şimdi biz yan, yan taraf için. Bak yan taraf için sana bir şey söyleyeyim mi? Yani o şeyi ayrımı var mıdır acaba? Emin değilim. Ama Jack Tiger'la yani var diyelim. Jet Tiger'la şu anda Vogt F dört U. F yüz Super de aslında şey. Peki bir şey söyleyeceğim. F, F yüz Super nerede? F yüz Super burada. F yüz Super yapalım. Çünkü F yüz Super'den sonra F yüz on yedi, A on, F on dört falan öyle gidecek anladığım kadarıyla. F on dörtlere, F on beşlere gidecek. Ee, zaten bir sürü F yüz Super'im var. Abi benim burada Leopard'ım da var. Leopard'ım mesela niye gözükmüyor burada?
Leopard burada mı gözüküyor? Leopard aynen burada gözüküyor. Çünkü Leopard'dan daha iyisi var gözüküyor. Madem Leopard'dan daha iyisi var. Ha belki ya bilmiyorum arkadaşlar ya. <laughs> Bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum bazı şeyleri. Birazcık ordulaşıyoruz ama ya bir kere her şeyden önce bir M dörtleri bir sileyim mi ben? Anasını. Abi orta takları sil. F yüz süperler kalacak. M dörtleri sil. Leopardları sil baba. Leopardları boşu boşuna üret. Bunları da sil. Bunları da sil. Topçu var lan. Niye topçu var anasını satayım? Memlekette. Tamam ben bir şunları bir sileyim. Anasını sattımının. Dağıt. Tamam mı? Dağıt. Tamam burada aa, tam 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 istediğim gibi oldu. F yüz süperler var ya kardeşim. Ne kadar F yüz süper var? üç yüz altmış sekiz bin. Bunu dört yüz yapabilir miyiz? Bunu dört yüz yapalım. Fazla mı oldu acaba? Fazla oldu. Fazla olmaya da devam ediyor. Daha da fazla. beş yüz bine dayanacak. Geçti. Alt kaç oluyor oğlum, ben kaç tane bastım? Elim <laughs> elim çarptı. Bir müddet oldu, beş yüz altmış bini geçti abi. Bunun yanına yani neyden basalım? Bunun yanına neyden basalım? Mesela tanktan devam etsek. Kardeşim. Erken tank, obüs, ne bileyim siper piyadeleri. Burada modern piyadeler falan gelecek de Leopard. Ulan biz bunu araştırmamışız ki. Leopard iki A dört. Aslında inanılmaz da farkları da yok ya. M dört'ü de basınca ilerletiyor sonuçta. beş yüz elli, beş yüz elli üç diyor, beş yüz altmış dokuz diyor. Lan oğlum kayıt aldı, çok korktum. <laughs> Kayıt alacak. Tamam ya, burada şey basalım. Ee, Jet Tiger basalım. otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz. Bas ya. Yardır. Fazla altın sorunu. Abi yatırım ya. Yatırım yap ya. Yatırım yap. Burada da abi en arkada bak, en arkada şunun parasına bak.
Şundan bas, tamam mı? Şundan basacaksın. Birazcık da şundan çıtır çerez at yani. Ne bileyim abi. Çok fazla. Her şeyimiz çok fazla ya. Ya yemin ederim her şeyimiz çok fazla ya. Oğlum Leopard bir A beş bastık lan. Jet Tiger'ları Leopard mı yaptı? Galiba onu aynen. Alayları yükselt deyince Leopard yapıyor Jet Tiger'ları. Olsun olsun olsun, yapsın. Nasıl isterse baba. Canı nasıl isterse öyle yapsın. Bir şeyleri yükselsin de. Jet Tiger basılmaya devam ediyor. Basıldıkça o alaylar onu otomatik yük-, yükseltiyor. Peki, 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 peki. Peki. on dakika geçti. Bir ordu basımında sıkıntı kaldık ya. Ordu basımında sıkıntı ya. Maksimum altın miktarı artsın baba. Ne bileyim ya, iyi bakım falan artsın. Ben şimdi artık daha neyi basayım ki kanka? Başkent maksimum seviyesi bas. Hani çok mu etkisi olacak? Başkent maksimum seviyesi aldık. Birazcık basalım bari başkentimize. Yine on altıyı fullledik. bin doksan araştırıyoruz. Üretebileceğimiz hiçbir bina yok. Ya üret. Ya benim onun için mesela bir İsrail'e falan saldırıp inanılmaz bir şey almam lazım. Yani olabilir, o da mümkündür. O da mümkündür. Hala üretiliyor şeyler. Bir sürü Leopard'ımız var. Bir sürü F yüz süperimiz var. F yüz süperi niye boostlamadım peki kardeşim? F yüz on yedi açıldı. Mesela niye hala F yüz süper var? Onu da anlamış değiliz. Onu da anlamış değiliz. F yüz süper yeni bir yerde mi açıldı? Yo. Aman. Bak piyade gelmiş buraya. Neyse ki benim bastığım S S'ler daha iyi. Daha pahalı. Artık çok daha pahalı limitimi aştığım için. Yine de basılabiliyor. Abi Bosna Hersek isyancılar tarafından işgal edilmiş. Dünyada hiç savaş yok. Şu anda her şey inanılmaz sıkıcı yani. Ben Suriye'ye mi saldırsam ya? Ya bir Suriye savaşı. Suriye'nin anasına bacısına sövelim. Kardeşim. İran Miran gelirse sıkıntı olur. Ya İran Miran kimdir ya? Bir şey söyleyeyim mi? Saldır ulan. Saldır ulan. Gerekirse milyon milyon ordu basarım. Birkaç milyon daha ordu basarım. Abi direkt tüm Suriye ordusunu yok ettik. Bakalım İran'dan falan şeye gelecekler mi? Geldiler. Türkiye'm savaşıyor İran'la. Geldim kardeşim. Can dostum benim. Geldim. Bal tanem.
Bize güzel kayıp verdirdi. Hala da verdiriyor. Fazlalaştırdı da. İranlı askerler kahramanca savaştılar. Ancak yetmedi. Sen kimsin? Sen kimsin? Seni bir döveyim ya. Sen bir kendine gel ya. Kimsin sen ya? Allah köylülerini getirmiş benimle savaştırıyor. Oğlum yüzde doksan yedi ile adam is pes etmedi lan. Oğlum helal olsun ha. Yo, alabiliyorum baba. Alabiliyorum lan. Kaç? kırk yedi agresif gençler. Oğlum artık bana artık saldırmaları lazım bunların. <laughs> Bunların artık bana saldırmaları lazım. Tamam şöyle elli sekiz. Ben artık birazcık şey oldum. Kalkıklık, kalkıklığı yaşıyorum. Tamam mı? Çünkü baba artık ben böyle fetihler yapmazsam benim hiçbir şey yapmam mümkün değil. O devletlerin hiçbirisiyle, eee, aşık atamam. Böyle böyle şeyler olacak artık. Artık yumurta bir şeylere dayandı yani. Artık yumurta şeylere dayandı. Bak neredeyse on tane toprak almışım ama ülkeyi bir anda iki katına çıkardım lan. Toprak olarak. Bunlara da bu kadar boost verince inanılmaz her şey fazla olacak. Orada artık şeye basmaya paramız falan azalmış olabilir lan. Oğlum çok ilginç bir duygu lan. Bundan basabildik ama bundan basamayacağım her yere. sekiz bastı bak. dokuz on oldu. Bunları hiç basamam. Church basarım. Moskova'ya basarım. Moskova. Tamam. Diğerlerini bir süre sonra oğlum. Vergi dairesi iki tane falan basabiliyorum artık. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bir sürü de avantaj puanım gelmiş. Askeri bina maksimum seviyesi üç tane bas. Hastane tamam. Oldu galiba. Aynen. Her yere basılıyor arkadaşlar. Her yere basılıyor. Bu belki iki bin lira falan ulaşacak. Bilmiyorum. Umarım yani. Umarım ulaşacak. Umarım ulaşacak. Abi keşke bir şey olsa ve her yer tüm topraklara bassa ya. Toprak sayım arttıkça bu iyice zorlaşıyor. Hepinizden İsrail'e saldırmamı bekliyorsunuz. Hepiniz. Bunu biliyorum. Ancak şu anda onun için erken. Biraz abanıyorum abi şeylere. Kusura bakmayın. Fare sesi geliyor olabilir. Türkiye, Kıbrıs.
Bunları zaten üç beş üç beş böyle verirsek bunlar zaten oyun sonuna kadar kendisine maksimum ekonomi yok. Ulan oraya bassak da maksimuma çıkarsan işte daha. Durur durur. Keşke yapsa, yapmıyor yapmıyor kardeşim, yapmıyor yapmıyor. Biz altıncı sıraya geriledik bu arada. beşe çıkmıştık, altı olduk. Ya bir şey var. Tamam mı? Bir savaş ama mesela ikinci İspanya Cumhuriyeti birden geçti. Oğlum adam herkesi geçmiş lan. İsveç, Ukrayna dörde geçmiş. Ukrayna üç. Çünkü adım kadar eminim budur. İsrail, Suriye. Bir daha hadi Lübnan olsun. Almanya'ya yemedi. Almanya'ya bir yemedi. Başkent seviyesi basalım. Ne bileyim o. Ne bileyim kardeşim ya. Bilmiyorum ki ne basayım ben. Bilmiyorum ki. Tamam, bundan bastık. Şundan da bir üç seviye bas. Tamam. Yine maksimum yap. yüz sekiz bin aylık alıyoruz artık. Aylık yüz sekiz bin alıyoruz. Oğlum o çok gariban kaldı ya. Şeylere basalım mı? Tamam artık daha basamıyorum. Bir tane daha mı basıyorum lan? El-Kaide'yi belirleyelim kardeşim. Bak Orta Doğu'da hızlı hızlı büyüyoruz ha. Burada artık Özgür Suriye ordusu mordusu, burada küçük devletler kalmayacak artık. Bundan bir tane daha bas. Gelmiş. Geldiyse basacağız. Dünya harikası. İlk defa dünya harikası basacağım. İlk defa şuraya bir dünya harikası basacağım. Dünya harikası olan bir toprağım oldu sonunda. F yüz on yedi B bir Launcher geldi. Güzel güzel. bin dokuz yüz üretiyorum. bin dokuz yüz üretiyorum. Fena fena değil. doksan dört bin üretebiliyorum yani. bin dokuz yüz üretmek yine burada birazcık az kalmış olabilir. Rock your body. Oğlum nükleer gücümüz aldı lan. bir, bir milyon mu? bir milyon. bir milyon milyar. Atom bombası inşa ederim baba. Yani yapılır yani. Bedavadan birazcık pahalı çünkü. Bak sen, artık atom bombamız da var. Ulan uzun bir süredir bu oyunda atom bombası kullanmıyordum ha.
Hayırdır? Hayır, ne alıp veremediğiniz var benimle? Niye bu kadar isyan çıktı? Ben size bir şeyler getirdim yani, sizi dünyanın en büyük devletlerinden bir tanesini kucak altına aldım ya. Kucakladım oğlum sizi. Siz niye bu kadar kıvardınız kardeşim? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır paşa? Paşa bahçe hayırdır? Önce seni tokatlayacağım, sonra gideceğim seni öldüreceğim. Bilgin olsun. Bilginiz olsun. Hepinizin bilgisi olsun. Hepiniz bilgi, hepinizin bu konuda bilgisi olsun. Bilgisi olmalı yani. Kağıthane, dijital para. Ben neyi açtım oğlum? Uluslararası hukuk açmışım. Daha ne var peki burada? Eşit istihdam falan. Onlar bu tarihte olduğumuz için hepsi hemen hemen açık geliyor. Hepsi hemen hemen açık geliyor. Fena değil. Bir bölümünden sonuna geldik dostlar. Ee, Kıbrıs Krallığı'nı bu bölüm mü kurmuştuk hatırlamıyorum ama artık agresif genişlememiz ellilerde yüzlerde seyrediyor. Sadece pek çok devletin bana savaş açacak totişi bulunmamakta. Ee, kendimizi o konuda güzel geliştirdik yani. Ee, bu da devam edecek. Daha da geliştireceğiz kendimizi. Felaket felaket şeyler olacak. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.